Gelişmeydi. Ve gelen e, operasyonlar var. E, Eren operasyonları, e, Karadeniz'de terör örgütü tarafından şehit edilen Eren Bülbül'ün ismini verdiniz bu sene operasyonlara ve sürekli devam ediyor. Biz bültenlerde de aktarıyoruz. Nedir gelinen nokta efendim?
Şunu söylemek istiyorum. Ee, on beş Temmuz sonrası Sayın Cumhurbaşkanımız bir konsept ortaya koydu. Daha doğrusu e, ilke, kurallar, hedef, vizyon e, böyle bir çerçeve çizdi. E, bu çerçevede ekrana gelir mi e, bilmiyorum ama e, bu çerçevede e, yaklaşık e, dört beş e, önemli ve e, kritik nokta var. Şöyleydi eskiden. Denirdi ki işte e, terör örgütü güvenlik güçlerimize saldırır. İşte şu kadar kaybımız oldu. Ardından hemen operasyona başladı. İki, e, ülkemizin dışından, yani terörün kaynaklık ettiği yerlerden ülkemize saldırılar olur. Bu tacizler yenilir. Top atışıyla beraber karşı taraf dövüldü denirdi. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız bu vizyonu ve bu konsepti değiştirdi. Ve e, burada yepyeni bir vizyon ve yepyeni bir e, konsept ortaya koydu. Koyduğu konsepte e, çok açık ve net bir konsept. O da birincisi şu, e, savunma değil taarruz. Terörü kaynağında yok etmek. Terör alanına sürekli baskılamak. Yani terör alanını sürekli baskılamak. Ve e, bütün bu e, anlayışla on beş Temmuz'dan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın tüm güvenlik birimlerine verdiği bu talimat bir işlevsellik kazandı. Ve sürekli devam etti. Ve kıştayız. Sonbahar kış operasyonlarımız var. Planladığımız operasyonların sayılarını aştık. Büyük operasyonlarımız var, küçük operasyonlarımız var. Pusularımız var. Artı e, ilkbahar yaz operasyonlarımız. Başladık ve şu anda ciddi bir şekilde gidiyoruz. Sadece şunu e, ifade etmem gerekir. Yani sonuçtan da başlayabilirim. Şu ana kadar yaptıklarımızla ilgili e, değerlendirmelerimizi de ortaya koyarım. Yani tekrar saymam gerekirse terörü kaynağında yok etme konusunda, savunma değil taarruz konusunda, kesintisiz operasyonlar konusunda, her terör alanında baskı konusunda bir topyekün mücadele kararlılığımız devam ediyor. Peki bu bizi nereye getirdi ve ne ortaya koydu? Ee, hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanımız inlerine gireceğimiz dedi, gireceğiz dedi. Dedi mi? Yani bu söz size o talimatı verdikten sonra Türkiye içerisinde, bu rakamı da ilk kez duyacaksınız, yedi bin dört yüz on iki mağara ve sığınaklarına girildi.
yedi bin dört yüz on iki. Terör örgütü bunları bir günde imal etmedi Funda Hanım. Tam kırk yıldır biriktiriyor. kırk yıldır her kış sığınak değiştiriyor. kırk yıldır her kış barınak değiştiriyor. kırk yıldır her yıl mağara değiştiriyor. Bir yeri basıyorsunuz, öteki yere e, erzağını, mühimmatını yerleştiriyor. doksan dört ton patlayıcı. O tarihten bugüne kadar. doksan dört bin kilodan bahsediyorum. doksan dört ton patlayıcı. iki yüz elli yedi füze roket. Bunlar herhalde P K K kendisi fabrikasında üretmiyordur. E, iki bin sekiz yüz otuz dokuz silah. bin yüz altmış sekiz E Y P mayın. dört bin dört yüz on dokuz el bombası. on bin altı yüz yirmi dört tüp. Bunların önemli bir bölümünü e, patlatmak için de kullandıkları e, tüpler. Ve dört yüz otuz iki ton gıda ele geçirildi. Nerede? Bu e, mağaraların tamamında. Şimdi şunu e, söylemem gerekir. Peki nereye geldik? Türkiye'de şu anda terörist sayısı iki yüz seksen. Bunun daha altı da var. Ama bunu söylüyorum. Biz sarı cesede koyup savcıya teslim etmeden teröristi düşmeyiz. Sarı torbaya. Sarı torbaya koyarız. Savcıya teslim ederiz. Düşümümüzü gerçekleştiririz. Veya bir terörist kendi bölgesini terk etmiş. Eğer Türkiye'yi terk etmiş ki çok az bir şeydir. Suriye tarafında, e, Irak tarafında tespit edersek, işte telsizden yaptığı konuşmada, diğer bir takım istihbari bilgilerde, o zaman onu o bölgeye kaydırırız. Ama e, bizim yaptığımız budur. Mesela Hakkari'de geçen sonbaharda yaptığımız bir operasyonda biz on yedi kişinin orada bir operasyonda etkisiz hale geldiğini biliyoruz. Bunu duyurduk ama düşmedik. Çünkü cesetlerini alamadık. Fakat onlar işte geçen hafta iki tanesinin öldüğünü kabul ettiler. Diğerlerini de kabul edecekler. Size bir şey söyleyeyim. Karayılan'la alakalı. Mağarasından dışarı çıkamıyor şu anda. Çıkmasını bekliyoruz da çıkamıyor. Ee, zavallı sporu da mağarasında yapıyor. Onlar benim ne demek istediğimi anlarlar. Sporu da mağarasında yapıyor.
O kadar biliyoruz diyorsunuz.
Yani e, şunu e, ifade etmek istiyorum. Bu yıl terör örgütünden terör örgütü mensuplarının kaçış yılı olacak. Bildiklerimiz var. Takiplerimiz var. Bu yıl, bak bu, bu yıla kadar hiç söylemedik. Terör örgütünden Terör örgütü mensuplarının, teröristlerin kaçış yılı olacak. Ve e, bu yıl terör örgütü açısından da bambaşka, özellikle bu noktada bambaşka bir yıl olacak. İkna edebilmeleri mümkün değil. Şimdi şunu,
Bunun tespitini nasıl yapıyorsunuz Sayın Bakan?
biz Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. <laughs> Onların bazılarını da bize bırakın. Onların bazılarını da bize bırakın. Şimdi şunu e, söyleyeyim. yedi sekiz Nisan'da Gabar'da bir operasyon yaptık. Ondan önce de Mardin'de bir operasyon yaptık. altı kişiyi Mardin'de etkisiz hale getirdik. on kişiyi de Gabar'da etkisiz hale getirdik. Ama biz öldürdük veya canlı bıraktık demedik. Orada e, Botan saha sorumlusu televizyonlara da çıktı. Kırmızı listede Özgür Gabar Kot, Fırat Şişman yaklaşık on beş gündür, on yedi gündür elimizde canlı. Ee, özelliği ne bunun? Türkiye'deki teröristlerin yüzde ellisinin başı bu. Kırmızı liste. Bu adamın ikinci özelliği ne? Ee, aşağı bölgede istihbarat dahil birçok alanda etkinlikte bulunmuş yıllardır. Vahyettin Karay vardı. O da terör örgütünün önemli isimlerinden bir tanesiydi. O etkisiz hale getirildi. Onun yerine bunu götürdüler. Bunu gönderdiler. Şimdi bu da gitti. Yani bu da elimizde. Ee, ve çok önemli bilgiler verdi. Birçok ülkeyle ilgili kritik bilgiler verdi. Ve esas itibariyle bunu buraya gönderirken, bu operasyonda bir anekdot da anlatacağım. Ee, bunu buraya gönderirken diyorlar ki e, üç yüzün üzerinde terörist var. on bir tane de hareketli timin var. Kolun var diyorlar. Geldim diyor. Ne üç yüz terörist bulabildim. Kandırmışlar beni diyor. Bir tane hareketli kol buluyor. Kimse kafasını çıkarmıyor bir taraftan. Operasyon da oradaki şöyle gerçekleşti. Biliyorsunuz oradaki mağaraya sızdı bizimkiler. Mağaranın başına. Ee, sızan kahraman da e, e, terör örgütü kıyafeti giydi. Leşker kıyafeti. Ee, bizim helikopter tepeden geçerken mağaradan çıkıyor.
E, gözcüsü e, bu leşker kıyafetli heval diyor, bu Türk helikopterler niye geziyor burada deyince bizimkisi e, kafadan yakalayıp etkisiz hale getiriyor. Şimdi e, çok güçlü kahramanlarımız var. Bu ülke için kendisine adayan insanlar var. Ve e, ölümü ölümle korkutur der Sayın Cumhurbaşkanımız. Ölümü ölümle korkutan kahramanlarımız var. Ve inanın e, bunlar yeminliler ve terör örgütünden bir tek mensup bırakmayacaklar. Bunun farkındalar. Zaten Türkiye'ye kimse gelmek istemiyor. Bunu nereden biliyorsunuz diyorsunuz ya. Türkiye'ye kimse gelmek istemiyor. Neden biliyoruz? Ee, yani bir takım istihbari değerlendirmelerimiz var. Ama biz sadece e, burada işte dört yüz altmış dokuz ton, beş yüz ton gıdayla geçirmiyoruz yani. Onların günlüklerini ele geçiriyoruz, yazışmalarını ele geçiriyoruz, kendi yazdıklarını ele geçiriyoruz, haberleşmelerini ele geçiriyoruz. E, bütün e, müktesebatlarını ele geçiriyoruz. E, yakalıyoruz, konuşturuyoruz, e, şeylerini alıyoruz. Yani biz yapmamız gereken her şeyi adım adım. Şimdi biz bu kadar sığınağı, barınağı nasıl bulduk? Kendimize ait tekniklerimiz var. Yani şunu söyleyeyim, Türkiye sadece teröristle mücadelede çok önemli bir noktaya geldi, doğru. Ama yani bunu savunma sanayinde Türkiye iyi bir noktaya gelmeden geldi dersek eksik söylemiş oluruz, değil mi? İnsansız hava aracımız var, atak helikopterlerimiz var, yerli mühimmatlarımız var, sınır duvarlarımız var, termal kameralarımız var. Yani Ahmet Bey, siz duydunuz mu bilmiyorum da bizim gençlik zamanlarımızda askere giden gelenler şöyle söylerlerdi. Derlerdi ki ya adamların her şeyi var. Gece görüş dürbünleri var. Bizde hiçbir şey yok. Bugün, bugün bizde her şey var. Hem de e, sevgili müttefiklerimiz, çok sevgili müttefiklerimiz bir takım ambargolar uygulamalarına rağmen var. Onlara inat bir şekilde var. Bakın bunlar e, meclis kürsülerinde boşa muhalefet yapmakla falan yap, elde edilen işler değil. Mugalata yapmakla, laf cambazlığı yapmakla elde edilen bir işler değil. Bunlar devlet yönetmekle, vizyon ortaya koymakla. Bunlar Türkiye'nin geleceğine bir daha bu musibetlerin musallat olmamasını temin edecek bir cesaretle yapılan işlerdir. Aklın olacak, vizyonun olacak. Yani bir taraftan e, Doğu Akdeniz diyeceksin ama gemilerin de hazır olacak. Bir taraftan e, İran Kuzeyi diyeceksin. Biz bugün niçin İran Kuzey'indeyiz? Derdimiz ne? Yani şu haritayı getirebilirlerse ben şuradan e, göstereceğim. Şimdi bakın, şurada terör operasyonları var. Birçok operasyon yapmışız. Eren, Yıldırım, Kıran, Kapan, şimdi Erenlerin on ikincisi yapıyoruz, devam ediyoruz.
Yarın da bir tane Eren yapıyoruz. <laughs> Şimdi e, başladı.
Başlayacak.
Dün gece çocuklarımız sızdı Allah'ın izniyle. Şimdi e, burada e, bu operasyonlar e, yap, ha, bu operasyonlar yapılıyor.
Harita ekranda Sayın Bakan.
Şimdi ben oradan çok e, az görebiliyorum ama gördüğüm kadar anlatacağım. E, Funda Hanım, şöyle Türkiye'nin şöyle Hakkari'nin hemen Dereci'nin orada şöyle bir içeri girişi vardır. Hani şöyle gelir, şöyle, şöyle ondan sonra içeri girişi vardır. Orasında da Avaşin Basyan'dır. Ve e, bu buralar böyle düz ovalar falan değil. Ve e, o e, Avaşin Basyan, mesela bizim orada Hakuk'ta varız. E, aynı zamanda e, yine alta doğru e, olan e, Kara'da yokuz.
Gara'da varız.
Kara'ya girdik çıktık. Ondan sonra şimdi Metina'da varız. Şimdi Metina'ya girdik. Niye Metina ve Avaşin Basyan yapıyoruz? Bir, e, Türkiye dikkat ederseniz İran kuzeyinden terör örgütünün en çok konuşlandığı yer Kandil merkezli İran kuzeyidir. Doğru mu? Kandil merkezli İran kuzeyidir. Ve e, aynı zamanda terör örgütünün ikinci konuşlandığı yer neresidir? Suriye'dir. Doğru mu? Ve yine bizim Ağrı'nın e, sınırlarında olan, Van'ın sınırlarında olan bölgelerde. Şimdi biz e, Suriye'de Afrin'e niçin girdik? Yani yine meclis kürsülerinden bize dünyanın sözünü söyleyenler. Ne yapsaydık yani? Afrin'de terör örgütü Türkiye'nin e, içini mi e, terörize etseydi? Buna fırsat mı verseydik? Orada her türlü yığınaklarını mı yapsalardı? Yani biz Zeytin Dalı Harekatı'nı yapmasa mıydık? Biz Fırat Kalkanı Harekatı'nı yaparken hem DAEŞ'i süpürdük, hem sınırlarımızı terörist birim, teröristlerden uzaklaştırdık. Aynı zamanda şimdi Tel Abyad ve Resul'den de aynısını gerçekleştirdik. Ve orada terör örgütünün hem oradaki insanların hayatlarını katletmelerine müsaade etmiyoruz. Orada dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir şey yoktur. Bunu herkes göğsünü gere gere söylesin Türkiye'de. Amerika gittiği her yeri, İngiltere gittiği her yeri, Avrupa gittiği her yeri, Almanya gittiği her yeri bizim gibi bir insanilikle falan gitmemiştir.
Evet.
Acaba ben buradan ne kazanabilirim hesabını gerçekleştirmiştir. Hem siyasi olarak hem iktisadi olarak ne kazanabilir hesabını gerçekleştirmiştir. Şimdi şunu e, ifade etmem gerekir. Reklam arasına mı gireceksiniz?
Evet, arkadaşlarım uyarıyor. Bir kısa bir ara için izin istiyoruz. Bir araya gidelim, aranın ardından devam edelim.